Herkese merhaba. Bir Kantar İzliyor'a daha hoş geldiniz. Bugün ilk defa farklı bir şey yapacağız ve Big5 Türkiye ikinci sezonu, hazırlık sezonu bilmem kaçıncı bölümü izlemeyeceğiz. Bir video klip izleyeceğiz. Kimin video klibini izleyeceğiz? AYDEED'in, Ayça'nın yeni videosunu izleyeceğiz. Yeni albüm çıkardı Ayça. Dün gece yayınlandı albüm. Solo, #Solo adlı albümü. O albümden gelen ikinci klip oluyor bu galiba. İlk klip İtiraf'tı. Çok güzeldi o şarkıda, klipte. Şimdi bu klibi izleyeceğiz. Bu şarkıyı dinleyeceğiz. Henüz albüme bakmadım. Dinlemedim. Bu kliple ilgili bir story gördüm Instagram'da. Onu hatırlıyorum. Böyle elleriyle bir şeyler yapıyorlar. Böyle kaldırıyorlar mı ne bir şey. Onu hatırlıyorum. Bir de nı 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 gibi bir şey hatırlıyorum bu elini yaparken. Bakalım izleyelim klip nasıl olacak. Bu ilk klip izlemem. O yüzden ben de bilmiyorum ne denir, ne yapılır, nasıl tepki vereceğim. Her şey bir sürpriz. <laughs> Göreceğiz. Bakalım hemen başlayalım. AYDEED'den geliyor Tane Tane. Radyodaymışız gibi seçincesine. Oo, bayağı güzel.
The number you have dialed is
<laughs> Bir dakika. Ayça çok güzel görünüyor. Makyaj, saç çok iyi. Çok yakışmış. Ve bu telefonu nereden buldunuz? Çok güzel olmuş. Ayça'nın kliplerde genelde böyle bir old school hava oluyor hatırladığım kadarıyla genelde. Yakışıyor, onun tarzına da yakışıyor. <laughs> Bunu <laughs> güzel bulmuşlar telefonu.
The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep.
Bir dakika, kim söylüyor o kısmı? Erkek sesi sanki o. Kim acaba? Ayça cidden çok çok maşallah.
Senin aşkın bana yolculuk uzun zararlı, nedir bana kârı?
Çok güzel olmuş.
Benim aşkım tam bir yazlık deniz kenarı hisset baharı. Kalktım gördüm mesajını, hemen çattım kaşlarımı. Hisar attım sesini, gülmekten gördüler ebesini. Çıkar beni.
Ayça'cığım. Hiç yakışıyor mu senin gibi bir hanımefendiye? <laughs> Gülmekten gördüler ebesini mi dedik? Gülmekten gördüler ebesini dedi. Hiç, hiç, ah, hiç yakıştıramadım. <laughs> Ah. Ayça'nın saçı şu anda bir videosunu hatırlıyorum çünkü Ayça'nın kuaföre gidiyordu, kuaför videosu.
Çok kötüydü. Aşırı kötü olmuştu bence saçı, teyze gibi böyle çiğ bir sarı. Şu an çok yakışmış, çok güzel bir saç olmuş.
Kafandan bak bana hep gördüler ebesini.
Bir dakika. Burada bir de <laughs> yine durdurdum. Bir RuPaul's Drag Race'den bir Drag Queen'in Mistress Isabelle Brooks'un gülüşü gibi gülmüş böyle. <laughs> Bir daha alalım orayı.
Çıkarttım sesini, gülmekten gördüler ebesini. Çıkar beni kafandan, bak bana hep uzaktan, hep uzaktan.
Çok ayıp.
Yalnızım ben her akşam, sensiz daha iyi.
Mimikler.
At beni kafandan, bak bana hep uzaktan, hep uzaktan. Yalnızım ben her akşam, sensiz daha iyiyim.
Kıyafetler falan da çok iyi.
Bulabilsem yeni hane, kaçamıyorum aksi halde.
Dansa başladık.
İstemiyorum hiç seni, anlattım ya tane tane.
Ha bu.
Bulabilsem yeni
Dur bir dakika.
anlattım ya tane tane.
Ha 1, 2.
Bulabilsem yeni hane, kaçamıyorum aksi halde.
Tamam.
İstemiyorum hiç seni, anlattım ya tane tane.
Kaçamıyorum maxi halde mi dedi?
Bulabilsem yeni hane, kaçamıyorum aksi halde.
Kaçamıyorum maxi halde. Manifest'in Hayır şarkısının aydeed remixindeki yatak odası yani bedroom sözünden sonra yine akılları kurcalayan, düşündüren bir söz gelmiş. Kaçamıyorum maxi halde.
İstemiyorum hiç seni, anlattım ya tane tane.
Çok güzel görünüyor Ayça. Yine bak işte o old school hava kamerayla.
Çıkar beni kafandan, bak bana hep uzaktan, hep uzaktan. Yalnızım ben her akşam, sensiz daha iyi. At beni kafandan, bak bana hep uzaktan, hep uzaktan.
Şarkı güzel, şarkı sarıyor.
Yalnızım ben her akşam.
Bir dakika, o neydi?
Bak bana hep uzaktan, hep uzaktan.
Bir şey <laughs> yapışmak, yaklaşmak istemiyorum. Çok ayıp olacak. Sticker var Ayça'nın poposunda. Ne yazıyor? I did mi yazıyor orada? Ne yazıyor? Hayatta göremiyorum.
Yalnızım ben her akşam, sensiz daha iyi. Bulabilsem yeni hane, kaçamıyorum aksi halde.
Ne, kızlar masaj mı yapıyor orada kızlar?
Bulabilsem yeni hane, kaçamıyorum aksi halde.
<laughs>
İstemiyorum hiç seni. Anlattım ya tane tane. Bulabilsem yeni hane.
Tane tane.
Kaçamıyorum aksi halde. İstemiyorum hiç seni. Anlattım ya tane tane.
Bir dakika, Ayça mimik show yapıyor bu klipte. Ayça mimik show. Gerçekten.
Kaçamıyorum aksi halde. İstemiyorum hiç seni. Anlattım ya tane tane.
Çözdüm. Tane tane.
Binlerce şans verdim. Sensiz daha iyi.
Mimik show devam.
Binlerce şans verdim.
<laughs>
Sensiz daha iyiymişim.
Aa, bir dakika. Orada kızlar da söylüyor.
Sensiz daha iyiymişim.
Bir ikisi en azından. Aa, bize yüz vermediler. Aa, ben bir tane taneli bir şey daha bekliyordum. Gelmedi. Burada da pat diye bir anda hepsi bize dönseydi iyi olmaz mıydı ya klibin sonunda? Ama bunun tabii ki başka bir anlamı vardır. Bize yüz vermiyorlar belki de. <laughs> Klip bitti. Güzel şarkı benim kafama nı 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 diye takıldı. Dansı da hemen öğrendim. Bu benim için dans bu. <laughs> Tane tane. Ayça çok güzel görünüyordu. Klip güzel olmuş. Şarkı güzel. Albümün geri kalanını dinlemek için heyecanlıyım. Visualizer'lar çıkmış. Şu an onları da görüyoruz. Albümün geri kalanı için. Bakalım bundan sonra tekrar bir klip izleme şeyi gelsin mi? Kliplere tepki gelsin mi? Bana yorum yazın, bir şey yapın, likelayın, subscribe'layın, şu bu beğendiyseniz. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.